Ben PKX'de kendimi değiştirdim gördüğünüz gibi şu an silmiştim ya, geri yükledim. Size hemen tekrardan tanıtayım. Bakın. 47, 37, 44. Gördüğünüz gibi değişti. Yani çok iyi olmadı ama ne yapalım artık, yapacak bir şey yok. Aa, bu eklenmiş, yeni bu.
Ona güncellemeyen.
Gerçekten şu an üzgünüm. Bu ara pet mi gelmiş bize yoksa pet mi?
Petlere baksana manyak.
Açalım bir pet gelsin. Ne pet gelmiş bize işte. Çok donuyor oyun.
Kedi mi köpek mi? Umarım kedi köpek.
Telefonun sorunu arkadaşlar bu ara.
Onun köpek çıkıyor.
Telefon biraz iyi değildi.
Kesin köpek çıkıyor.
Bakın dondu.
Annem gelip yoksa bizi gebertir.
Arkadaşlar sizce ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak?
Bence köpek çıkar, köpek.
Arkadaşlar donuyor. Donuyor, donuyor.
Köpek çıkar. Köpek çıkar.
Evet.
Köpek köpek.
Evet. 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 Ne çıkıyor? Hadi hadi hadi. Arkadaşlar telefonumuz dondu. İyice.
2 dakika oldu.
Ana ne yaptık? <laughs> Arkadaşlar ekranı fotoğrafa çektik.
İşte yok.
Arkadaşlar ne yaptık biz? Arkadaşlar video nerede? Heh. He, ne çıktı?
Köpek.
Hiçbir şey çıkmadı mı şimdi? He, timsah çıktı ya.
Bakayım o timsaha.
Arkadaşlar bir de reklamımız varmıştır. Gerçekten arkadaşlar PKXD'yi ben tekrar yükledim. Arkadaşlar bayağı donuyor. Biz donuyor.
Aha aha.
Biz donuyor. Arkadaşlar.
Aha uhu mahu maha maha uhu maha maha.
Heh. Sonunda çıktı ya. Bu PKX'de de ne çok reklam çıkmış arkadaşlar ya. Ay bir de donman varmış senin ya. Heh, bakın. Böyleyim. Karakterim maalesef böyle. Ne yapalım böyle. Şansa kaderimize gülelim diyorum. Dans hareketleri.
Evet. Bay bay arkadaşlar.